Yani çok basit, e, zoru sorsam belki zoru anlatmanız daha kolay olacak ama çok basit bir kelimeyi izah edebilmek biraz daha böyle çelişkili bir durum ortaya çıkıyor. Şimdi kısacası arkadaşlar trafik ne? Yayaların, araçların ve hayvanların karayolu üzerindeki hal ve hareketlerine trafik diyoruz. Tamam mı? Yani yayaların, araçların ve hayvanların, yani tüm canlıların kısacası karayolu üzerindeki hal ve hareketlerine biz trafik diyoruz. Trafiğin unsurları var arkadaşlar bizleri ilgilendiren insan, araç, yol ve çevre unsurları var. Bizde ilk başta insan unsurunda sürücü, yolcu ve yaya faktörleri var insan unsurunda. Yani biz insanlar araç sürerken, yolda yürürken ve yolcu durumundayken davranmamız gereken bazı, uymamız gereken bazı trafik kuralları var. Bunlar e, hepimiz için hayati önem arz eden davranış şekillerimiz. Öncelikle yayaların güvenli yürüyüş yerleri var. Birçok arkadaşınız görsel olarak bazı levhalar hazırlamışlar. Bunlar uluslararası geçerliliği olan işaretler. Yani arkadaşlar şu işaret Türkiye'de de aynı anlama geliyor, İngiltere'de de aynı anlama geliyor. Yani tüm dünyada evrensel ortak tek bir işaret olarak kabul edilmiş vaziyette. E, güvenli yürüyüş yerlerimiz var, yürüme yerlerimiz var. Bunlar levhalarla belirtilmiş vaziyette. Bunlar biz yürüyüş, yürü, yayalar için güvenli yerlerden bir tanesi. Bir de yaya kaldırımlarımız var. Yaya kaldırımları normal araç trafiğinin aktığı yerde yoldan bir karış yükseklikte duvarlara yakın kısımlarda yolun ebatına göre genişlikleri bir buçuk metre kadar bir mesafeyle de sınırlandırılabilen yürüme yerleridir. Yayalar için ayrılmış yürüme yerleridir yaya kaldırımları. Ancak ülkemizde bazı e, yanlışlıklar da oluyor. Bu nedir? İşte gördüğünüz gibi bazı araçlar, araç sahipleri araçlarını yayaların geçtiği yerlere park ediyorlar veya bu en fazla Antakya'da biraz daha fazla motorlarını yaya kaldırımından sürüyorlar. Böyle bir durumda da bizler ne yapıyoruz? Mecburen araç trafiğinin bulunduğu yerlerden yürümek zorunda bırakılıyoruz. Bu da çok büyük tehlikelere sebebiyet veriyor. Bunları hep birlikte aşacağız. Ne olacak? Annenize, babanıza, alt